Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Beşiktaş tabii ki Trabzon beraberliğinin ardından tekrar lige döndü. Ligde Eyüpspor'u ağırlayacak ve ligdeki ivmesini devam ettirmek istiyor. Bu manada Beşiktaş'ın o maça yönelik neler yaptığını, nasıl hazırlandığıyla ilgili bilgi vereceğiz. Çünkü bazı oyuncularla ilgili Samet Aybaba'nın uyarıları var. Bazı oyuncularla ilgili transfer e, gelişmesi var. Diyeceksiniz ki transfer bitti, hala mı transfer konuşuyorsunuz? Biz konuşmuyoruz. Avrupa tabii ki doğal olarak Beşiktaş'ın bu performansına kayıtsız kalmadı ve bazı oyuncular şimdiden transfer gündemine girdi. Onlardan bahsedeceğiz ve Beşiktaş'ta Ocak ayı transferi için tıpkı geçen sene olduğu gibi bu sene de erken hamle yapmak istiyor. Biliyorsunuz geçen sene Muçi ve El Musrati'yi devre arasında transfer etmişti. Yine Ocak transferini hareketli geçirecek. Beşiktaş'la ilgili videolara gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir diyelim ve hemen şöyle bir başlayalım. Beşiktaş'ın bu maçla ilgili neler planladığını, Van Bronckhorst'un neler planladığını sizlere anlatmaya çalışacağım. Hemen şöyle başlamak istiyorum. Van Bronckhorst bir yıldızı uyardı. Kim bu yıldız? Ondan bahsederek başlayalım. Toparlan diyor. Bu yıldızı Ernest Muçi'den bahsediyoruz. Bu küçük notu ekleyerek başlayalım. Toparlan çünkü sana ihtiyacımız var. Rekabete girmen gerekiyor dedi ama Ernest Muçi ile ilgili çarpıcı bir konu daha var. Bir transfer gelişmesi var. Ondan da sizlere bahsedeceğim. E, tabii ki Beşiktaş e, şöyle e, bir gerçekle yüz yüze, en çok hata yapılan takımız e, hakemler tarafından ve artık adalet istiyoruz diyor. Hatta Hasan Arat adaletten bir fazlasını istedi. Dedi ki e, biz yabancı hakem istiyoruz, Kulüpler Birliği'ne bunu taşıyacağız dedi. Ve bugün değil, biz elli yıldır bu konudan şikayetçiyiz cümlesini de eklediğini söylemem gerekiyor. Yine bu e, konuyu destekleyen bir açıklamaları da var. Ondan da bahsedeceğim size.
E, diyorlar ki faul başına en çok sarı kart gören takım e, büyükler arasında biziz. dört faule bir sarı kart görüyoruz. Buna mukabil Fenerbahçe, Galatasaray sekiz faule bir sarı kart görüyor. Bu bile net olarak hakemlerin Beşiktaş'la ilgili kararlar konusunda ne kadar yanlış hamleler yaptığını gösteriyor diyorlar ki işte bu verilere baktığınızda da haklılığını görebiliyorsunuz. Şimdi e, hemen şöyle lig, e, ligle ilgili konuları e, sürdürürken Ajax maçından da bahsedelim. Çünkü yirmi altı Eylül Perşembe günü saat yirmi ikide Ajax maçı var ve Beşiktaş'a ayrılan biletler tükendi. Bu manada Beşiktaş Kulübü de bir teşekkür yayınladı e, taraftara. E, Beşiktaş'ın tabii orada da iyi başlamasını istiyoruz. Ajax'ın da üç maçta altı puanı var. Farioli'de Türk futbolunu tanıyan, Türkiye'yi tanıyan bir teknik adamları olduğunu söylememiz gerekiyor. Hemen e, Ciro Immo, Ciro Immobile ile ilgili bir haberimiz var. yedi maçta yedi gol attı ama hani ya ne oldu? Trabzonspor maçında biraz etkisizdi. Bunun sebebi nedir diye soru işaretleri geldi ama o izinli gününde de Nevzat Demir'e giderek çalışmalarını sürdürdü. Bu da dikkat çekici bir nokta. Onu söyleyebiliriz. Yani oyuncu ben Ciro Immobile'yim, ben yeterliyim demedi ve netice itibariyle çalışmalara devam etti. Ee, yine güzel bir haber var. Beşiktaş adına güzel bir haber. Akdeniz Mükemmeliyet Ödülü e, iki Beşiktaşlı'ya gidiyor. Bunlardan biri Ciro Immobile. E, diğeri de Hüseyin Yücel bu ödüle, onur ödülüne layık görüldü ve Santarelli de yine bu ödülü alacak yirmi bir Ekim'de gerçekleşecek olan ödül töreninde. Biraz sizi konunun dışında bir yere götüreyim. Şu Beşiktaş'ın hani bir türlü rahatlatayam, rahatlayamadığı olay var ya, Jean Onana, Alex Oxlade-Chamberlain ve Zaynutdinov. Onlarla ilgili Brad Friedel'ın çalışmaları da başladı. Şimdi olmadı. Yaz transfer döneminde, en azından kış, kış transfer döneminde gönderebilmek adına da çalışmalarını Brad Friedel'ın sürdürdüğünü vurgulayalım ve dönelim şimdi e, tekrar iç tarafa. İç tarafta da bazı gelişmeler var. Onlardan hemen bahsetmek istiyorum. Ee, nedir bu gelişmeler? Samet Aybaba. Samet Aybaba ne yapıyor? Samet Aybaba Semih Kılıçsoy'u kenara çekiyor ve diyor ki küsmek yok. Sen bu takımın en önemli genç oyuncususun, oyuncususun. Mücadeleye, hırsa devam etmelisin ve hırsından hiçbir şekilde eksik kalmamalısın diyor. Bunu da söyleyelim ve şöyle devam edelim.
Rafa Silva bir başka önemli nokta. Rafa Silva ile ilgili şu gelişmeyi sizlerle paylaşmak isterim. Rafa Silva adeta küllerinden doğdu. Zaten böyle olacağı bekleniyordu. En çok top kazanan, rakipten en çok top kapan, asist ve golleriyle dikkat çeken oyuncu Rafa Silva. Birazcık panik olundu. Şöyle bir panik oldu. Dediler ki eyvah, ne oluyor? Eyüp maçında oynamayacak mı? Visca'nın sert faulünden sonra tekrar bu sıkıntı oluşur mu diye düşünüldü. Ama e, Eyüpspor maçında sahada olacağını söyleyebiliriz. Bunu da söyleyelim. E, bulunduğumuz yer tabii ki e, ben Tirebolu'da Domaçlı'dayım. E, size evden çekiyorum bu videoyu ve e, camimiz de çok yakında. Onun için de hemen karşımızda şimdi ezan okunmaya başlandı. Siz de duyuyorsunuzdur. E, bundan kaynaklı bir durum. Hemen devam edeyim ben. Yine e, bu arada ezanın sesini de duyarsınız, benim sesimi de duyarsınız diye devam edelim. Şimdi e, Gedson Fernandes yedi maç beş gol iki asistle oynadı. Mükemmel bir başlangıç. Ne oldu bu Gedson Fernandes'e diyenler var. Olan şu, Van Bronckhorst ona ceza sahasına girmesi konusunda daha fazla özgürlük tanıdı. Bir. İkincisi, Rafa Silva ile oynamanın avantajını yakaladı. Çünkü Rafa Silva sabun köpüğü gibi sağa sola giderek en azından onun koşu yollarını açabiliyor. Daha doğrusu Ciro Immobile ve Rafa Silva kendi üstlerindeki baskılarla savunma oyuncularını çektikleri andan itibaren de Gedson şansını buluyor. Onu söyleyebiliriz. Ve e, Gedson Fernandes'le ilgili de e, şimdi bir haber verelim. E, şu haberi verelim. Ada basını e, ayağa kalktı. Çünkü Gedson Fernandes'in iki önemli takımın gündemine girdiğini, onların takibi arasında olduğunu söyledi. Takip peşinde olduğunu. Birisi Tottenham, diğeri de Chelsea, öyle söyleyebiliriz. Tottenham e, zaten daha önce de forma giymişti Tottenham'da ama e, Chelsea konusu e, çok daha dikkat çekici. Yani anlaşılan e, pek tutabilmek mümkün olmayacakmış gibi görünüyor. Bir de transfer haberi var, ondan da bahsedeceğim. Beşiktaş'a gelecek bir oyuncu, Ocak ayı transfer hamlesinin de başladığından bahsetmem gerekiyor. Şimdi gelelim e, o önemli noktaya ki e, şöyle söyleyelim. Aston Villa'dan bahsedelim. Aston Villa Muçi'den vazgeçmiyor. Daha önce Aston Villa'ya karşı oynadığı performansla mükemmel bir görüntü sergilemişti. Beşiktaş'ta henüz on bir oyuncusu olmamasına rağmen devam ediyor Aston Villa'nın isteği ve Ocak ayında on yedi milyon euroluk bir teklifle Beşiktaş'ın kapısını çalmaya karar verdi ve bu da açıkçası Beşiktaş'ın başına bir talih kuşu konduğu anlamına geliyor. Bunu da böyle söyleyebiliriz.
Bir e, önemli nokta belki hani yansıdı basına ama yine de söyleyelim. E, onuncu haftada oynanacak olan Beşiktaş Galatasaray derbisi yirmi sekiz Ekim Pazartesi saat yirmide oynanacak. Onu söyleyelim. E, Beşiktaş Eyüpspor maçının hakemi de Zorbay Küçük olacak. Onu da eklemek isterim ve gelelim Beşiktaş'ın Ocak ayı gelmeden yaptığı hamleye. Beşiktaş'ta yeni hedef bir sol bek ama e, kanatların iki tarafında da oynuyor. Bana göre bir Ocak sürprizi olacak. E, bu oyuncu P S V'de oynayan Mauro Junior, Brezilyalı oyuncu, otuz bir yaşında, devre arası için Beşiktaş kendisine teklif hazırlıyor. Bu sezon bir maçta görev yaptı. Geçen sezon yirmi bir maç bir gol bir golle oynadı. Şimdi neden Beşiktaş devre arasını bekledi ve teklif yapmak istiyor onu da söyleyelim. yedi milyon euro güncel piyasa değeri var oyuncunun ama devre arasında alırsanız bu oyuncuyu, çünkü iki bin yirmi beşte sözleşmesi bittiği için ne olacak? Ücretsiz olarak alabilme hakkına sahip olacaksınız. Orada anlaşıp belki de çok çok cüzi bir rakam vererek oyuncuyu transfer edebilirsiniz. Ee, P S V tarafını Van Bronckhorst gayet, gayet iyi bildiği için de oyuncunun transferinin, e, transferinin yapılmasını istediğini ya da bir başka söyleyişle transfere sıcak baktığını söyleyebiliriz. Beşiktaş'ın gündemini sizler için toparlamaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.